Kıymetli hanımefendiler ve efendiler, Eurocities Program City Advisory Board Members.
Later all the people and institutions related to the subject, especially Izmir's goal of being a climate neutral city.
Türkiye'den İstanbul ve İzmir seçildi yalnızca ve 24 belediyenin de Türkiye'den başvurusu vardı.
Provide a diversity of cities in terms of the kinds of climate actions they've taken to date. And
İzmir kenti olarak yaşam alanlarımız ve geleceğimiz ciddi tehditlerle karşı karşıyayken mevcut anlayış ve politikaları değiştirmemizin bir tercihten ziyade zaruret olduğu aşikardır. İklim değişikliği küresel anlamda ciddi bir tehdit oluştururken şehirlerin bu sorunla baş etme kapasitelerini arttırmaları ve sürdürülebilir çözümler geliştirebilmeleri büyük önem arz etmektedir. İzmir tarih boyunca medeniyetlerin beşiği, sanatın, bilimin ve kültürün geliştiği bir şehir olmuştur. Bu kadim sorumluluğun bilincinde olarak geleceğe yönelik sürdürülebilir, yeşil ve yaşanabilir bir şehir inşa etmek bizim en önemli önceliğimiz. Akıllı şehirler anlayışıyla hareket eden Kit İzmir, yenilikçi ve sürdürülebilir çözümlerle şehir yaşamını daha yaşanabilir bir şehir haline getirmeyi amaçlamakta ve hedeflemektedir. Bu bağlamda akıllı ulaşım sistemleri, enerji verimliliği ve atık yönetimi konularında çalışmalar yaparak İzmir'in sürdürülebilir kalkınmasına katkı sağlayacaktır.
İzmir, Türkiye'nin üçüncü büyük şehri. 4,5 milyon nüfusa sahip bir şehir. Bu nüfusun %67'si kentin merkezinde yaşıyor. Bu yılın içerisinde üzerinde güneş enerji santrali bulunan bina sayımız 16'ya çıkacak. Bu uygulamayla karbon salımının engellenmesi yanı sıra ekonomik tasarruf da sağlıyoruz. Çünkü İzmir güneşli bir kent.
İzmir, sizlerin sağladığınız birikimleriyle sonuna kadar her zaman iddialı ve öncü olma gayretimizi bir şekilde bırakmayacağız.